Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oo Erol Bey! Eve yağ, şeker, pirinç gönderdim. Ödemek için sıkılmayın. Kamil Bey benim kardeşim sayılır. Başka arzunuz var mı?
Sağ ol Halil Efendi, yok.
Çok severim babasını, çok. Dükkanımı istesin, canım feda.
Geçmiş olsun evladım. Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Ha, nefis bonfile hazırladım. Ağzınıza layık. Hemen çıraklı eve yollarım.
Teşekkür ederiz Mehmet Efendi.
Rica ederim. Allah zihin açıklığı versin evladım.
Sağ olun.
Aslan evladım, kahraman babanın asil evladı. Kardeş gibi severim babanı. Kayseri'ye telefon ettim. Hülya'yı taksiyle getiriyorlar. Seni gidi kafir, seni gel bir daha öpeyim.
Birinci koğuştaki Bedri Ağa'dan. Ellerini öpüyor.
Pişmiş mi bak şuna.
Pişmiş ağam.
Bırak.
İkinci koğuştaki garibanlardan hayır duasını eksik etmesin diyorlar.
Ya imam mıyım ben? Bırak. Bu tavuklar ne?
Senin için özel olarak çaldım. Gardiyanın kümesinden abi.
Bunlar kart be. Bir daha körpesini isterim. Bırak.
Baş üstüne.
Piliç. Ayı pilici. <laughs> Bunlar ne?
Bunlar da dördüncü koğuştan. Ne istersen var abi. Gömlek, kravat, çorap, mendil.
Bırak bakalım. Gömlekler uymazsa dördüncü koğuşa uydururum.
Eyvallah ağam.
Ne o? Taşınıyor musun?
Yo abi. Müebbetler koğuşundan atlas yastıkla yorgan.
3-5 yorgan daha gelirse yorgancı dükkanı açacağız. <laughs> Bırak!
Baş üstüne abi.
17. Koğuştan Adanalı Hakkı abimizden lahmacun.
Acı mı bak bakalım.
Zehir gibi.
İyi. Nerede olan bunun şalgam suyu? Koş git getir bakayım.
Baş üstüne abi.
Bu ne?
Para! Bundan böyle bütün koğuşların haracı bizde toplanıyor ağam.
Ben bu kadar parayı ne yapacağım?
Ne istersen yap abi.
Öyle mi? Dağıtın garibanlara.
Oldu abi.
Karabela yarın mahkemeye çıkıyormuş.
Ne ceza verirler acaba?
Sorduğuna bak, asarlar herhalde.
Yazık! Mahallemiz aslan gibi evladını kaybedecek. Mert, yürekli, bilekli, fakir babası.
Ah keşke onun yerine beni assalar. Ah!
Sen ne dersin bu işe Müslüm Efendi?
Aman bilmeden meğer ateşle oynuyormuşuz. Bir an önce assalar da kurtulsak.
Ya.
Geceleri uyku tutmaz oldu vallahi.
Ya hapisle yırtarsa?
Aman söyleme, o zaman ikimizin de canını okur.
Geliyor, evet geliyor, geliyor. 17 kişi öldürdüğü söyleniyor, doğru mu acaba?
Acaba yaptıklarından pişman mısınız?
Evet,
Bunca zamandır nerede saklanıyor?
Evet, nerede saklandınız?
Lütfen efendim, gazeteci bir beyanat verin.
Ama niye susuyorsunuz?
Aileniz var mı efendim? Evet, lütfen, lütfen, lütfen efendim. Beyanat verin. Gazeteci rica ediyorum. Lütfen efendim.
Bırakın resim çekmeyi, bırakın! Geçin yerlerinize, mahkeme başlayacak.
Ne haber?
Ne oluyor baba?
Ne bileyim ben oğlum.
Bırakın konuşmayı. Burası mahkeme. Dön önüne.
Bana mı diyor? Ha.
Celseyi açıyorum. Şimdi sayın savcı iddianameyi okuyacak. Buyurun.
Sayın hakim, ben iddianameyi okumayacağım.
Neden?
Çünkü bu sanık maalesef yargılanamaz.
Anne ne oluyor? Dur kızım, dur. Ay, Erol bir dakika sus bakalım.
Susun, susun! Devam edin.
Af kanunu çıktığından bu yana sanığın hiçbir suç işlemediği resmi kayıtlardan anlaşılıyor. Ayrıca bu arada 5 olayda işlenen suçların faillerinin Karabela adını kullanarak suçları sanığın üzerine attıkları Emniyet Teşkilatı'nın yazılarından anlaşılmaktadır. Bu bakımdan sanığın serbest bırakılmasını talep ediyorum.
Yani hakim bey, serbest miyim ben?
Hoş geldin abi. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sen ne diyorsun be?
Affet abicim.
Geçmiş olsun, öpeyim abi. Kusurlarımızı affet.
Hadi bakayım. Peki, peki.
Aslan kardeşim benim. Bak kimi getirdim sana. Kız, hadi öp kayınpederin elini.
Dur hele. Daha çocuk onlar Müslüm Efendi.
Olsun. Biz şimdiden aramızda söz keselim. He?
Pekala. Ama önce okullarını bitirsinler.
Okullar ha? Madem öyle istiyorsun olsun. <laughs>
Ay, herkese dert anlatmaktan helak oldum vallahi. Ayol, benim kocam bildiğiniz erkeklerden değildir. Bakmayın öyle sakin durduğuna. Yavaş atın çiftesi pek olur. Aa, bir kızarsa, alimallah dünyaları yıkar derdim de kimse inanmazdı. Ha? Şimdi görsünler bakalım neymiş benim aslan kocacığım.
Kahveniz babacığım.
Kim otur dedi sana? Kaldır şunları.
Ay kızım kaldır çabuk şunları götür, al havluyu da al. Çabuk kızdı mı babanı götür.
Sana kim otur dedi?
Hı?
Ha şöyle.
Nasıl? Beğendin mi yeni koltukları?
Güzel. Ama bundan sonra bana sormadan bu eve bir iğne bile alınmayacak.
Yok, almam. Almam kocacığım.